Ben biraz geç kızarım ama, kızdım mı adamın tepesinden duman çıkardım evelallah! Bir hareketime bakıyor, anladın mı? Aaaaah! Oh, ya! durup o duman mı çıkarıyor? Furkan! Nasıl ah. bir ah. yapay? Ah. Ah. Deli deli, deli deli! Bekir! İşte işlem tamam, tabancasız şarkı olmaz more Artık başlamam Bu bir mafya şarkısı ve düşmanların hepsi alçaklar Tankla, uçakla, tabancam ve bıçakla Bizden merhamet bekleme, git sokakta dilen Yoksa ben var ya ben Aa, döverim seni, hepinizi döverim ben Tüneytami sakin ol ya durduk yere çıkmadın Keksin. Ama ağır makinalı bir tüfeksin İyi bildin mahşer hep benim batisferim Kiralık katilim, bir tane yap ve Tarabya'dan kat isterim Vallahi. Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha? Ölümün şarkısını dinle tabancama bak pa paa ölen her parçanız rapin omzunda olur yükem Merak ettim senin kıçın niye o kadar büyük? bir dur çek bakayım silah Tanışıyorsan mutlaka vur Aa, Ey benim kafamda dolanan yüz binlerce ses var Silah, mermi, sigara, esrar Yeşilçam büyüttü bizi biz yaşattık rapi Benim Kadir abim varken söyle ne yapak bre Amerikan rüyası gören anlatmasın bize Şöyle söyleyeyim Akıl veren bir şeyi Allah vermemiş Onlar daha da lüks yaşasınlar diye açamam TV bu bir Ve bir ikincisi Benim mesleğim Galatik değil Aa, bilirim ve korkmayalım kalmış olanları zem bitirelim İyi günler sayan bir fersizde gurur duyuyor Muayyet tuvalıyız bizimle dalga geçiyor Sana hırladım Hepinize hırladım Bütün O belki belki